Asya ülkeleri ama sona kalan kazanır 7. İlk çarkımız dönerken abone olabilirsin. Onu da tek komşusu Malezya'ya veriyorum. İkinci çarkta hıyar olan ülke kim olacak? Çin'i de Japonya, Rusya, Pakistan ve diğer ülkeler arasında paylaştırıyor. Oh be, sonunda bitti. Üçüncü çark dönerken atabilirsin. İsrail'e ver gitsin. Üçüncü çark dönerken atabilirsin. Onu da diğer ülkelere ver gitsin. Son çark. Onu da Türkiye, Azerbaycan ve diğer ülkelere veriyor.